Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da Acun Ilıcalı'yı bile çıldırtan olay. Ekibe yapılan büyük saygısızlıktan sonra. TV8 ekranlarının en çok izlenen yarışmalarından bir tanesi olan Survivor'da heyecan yine kaldığı yerden devam ediyor. Yarışmanın ekranlara gelecek olan bölümünde ise Acun Ilıcalı'yı bile çıldırtan bir olay yaşandı. Ekibe yapılan saygısızlıktan sonra öyle bir an yaşandı ki, seyirciler ne diyeceğini şaşırdı. İşte merak edilenler. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığında ekranlara gelmeye başlayan Survivor yarışması artık heyecanı yükseltiyor. Dün akşam yayınlanan 0. günden dolayı ekranlara gelmeyen Survivor yarışmasının ekranlara gelecek olan bölümünde çıkan arbede herkesi şok etti. Daha yayın hayatına yeni başlamış olmasına kavgaların çıkması seyircilerin dikkatini üzerine çekti. Peki, Survivor 2023 yarışmasının son bölümünde neler olacak? Survivor yarışması hakkında kısa bir süre önce çıkan iddialara göre Aziz, takım arkadaşlarından sonra Acun Medya ekibine saldırdı. Aziz'in Acun Medya'nın uyarılarını dinlemediği ve çalışanların üzerine yürüyüp hakaretler ettiği konuşulanlar arasında yerini aldı. Aziz'in çevresindeki çalışanlara böyle yapması ise Acun Ilıcalı'nın tepkisine neden oldu ve Aziz'e, her bir çalışanım, senden daha önemli. Bunu sakın unutma ve davranışlarını ona göre şekillendir, dediği iddia edildi. Aziz'in Survivor yarışmasında takınmış olduğu tavırdan dolayı tepkiler arka arkaya geliyordu ki, asıl kavga yeni bölümde yaşandı. İşte merak edilenler. Ekranlara 5. bölümle gelecek olan Survivor 2023 yarışmasında Alper Rende ve Aziz arasında kıyametin koptuğu görüldü. Aziz'in yanında fazladan battaniye olduğunu öğrenen Alper, sen de fazladan var mı? Diye soruyor. Aziz ise ayağa kalkarak durumun ne olduğunu anlamaya çalıştığını ifade ediyor. O anlarda birbirlerine giren ikiliden sonra Alper'in, kızların battaniyesi yok, onlara vereceğiz. Adamda fazla battaniye var, vermiyor. İşte böyle bir karakterde adam, dediği duyuldu. Aziz'in yaptıkları ise seyircinin, Acun Ilıcalı artık çılgına dönecektir, yorumlarına neden oldu. Bu akşam ekranlara gelecek olan bölümde yaşanacaklarsa büyük bir merak konusu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?